Bu hafta içi yine çok üzülerek okuduğumuz iki haberi size hatırlatmak istiyorum. Bakın, Fedai diye bir kardeşimiz, hepimiz duyduk. İnşaatta çalışırken kaza sonucu canını veriyor. Rahmetli oluyor. En son sosyal medyada bir tweet'i dolaştı. Birisi yazmış ki en son neyinizi kaybettiniz diye. Fedai de cevap vermiş, hayallerimi. Ben de şunu soruyorum. Sizin bu basiretsizliğinize biz kaç tane daha fedaimizi feda edeceğiz? Artık buna yeter diye. Buna durun diye. Bakın, bu ülkede çocuğu pantolon istedi, pantolon alamadım diye intihar eden babaların haberlerini okuduk. Eğer biz bunlara sahip çıkamıyorsak devlet olarak, yuh olsun bize, yazıklar olsun bize. Öyle bir şey olur mu? Bir tane kadınımız, kardeşimiz sokakta magandanın biri tarafından samuray kılıcıyla saldırılarak öldürülüyor. Niye yaptın diyorlar. Önüme geldi yaptım diyor. Bakın, size çok vahim bir şey söyleyeceğim. Olayın vehametini atın bir kenara. Tamam, bu olayın ne kadar iğrenç, sapkın ve kötü olduğunu hepimiz yaşıyoruz. Ama çok daha tehlikeli bir durum var. Onu yapan caniyle sizler bizler aynı okullarda yetiştik. Aynı mahallelerde belki top oynadık. Aynı sokaklarda yürüdük. Biz aynı yerde büyümüş insanlarız. Bizim içimizden bunlar nasıl çıkar diye sorduğunda işte bunun bir cevabı geliyor arkadaşlar. Sen ülkenin ekonomisini bu hale getirdiğinde o psikolojiler öyle bir alt üst oluyor ki kimileri sizler gibi bizler gibi bunu kaldırabiliyor. Kimileri kaldıramıyor. Başlıyor saçmalamaya. Başlıyor ruh hastası gibi hareketler yapmaya. Yoksa hepimiz aynı yerde büyüyoruz. Hepimiz aynı eğitim sistemine tabiiz.